Geri dönüştürülebilir atıkların tasnif edilmek üzere toplandığı malzeme geri dönüşüm tesislerindeki veya kısa adıyla MRF'lerdeki en istenmeyen malzemeleri birlikte keşfedelim. Farklı yollarla toplanan bu atıklar tasnif edilmek, balyalanmak ve satılmak üzere Springfield MRF gibi tesislere gönderilir. Plastik poşetler ve evsel çöpler bize gelen en kötü şeyler. Bunlar çok zaman alıyor. Çünkü birilerinin bunları toplama bandında elle ayıklaması gerekiyor. Bu, bilinçsiz atık akışından dolayı maliyetlerimizi de artırıyor. Plastik market poşetlerinin geri dönüşümü marketlerde yapılabiliyor. Bunların geri dönüşümü mümkünken insanlar bunları atıp geçiyorlar ve atık sahaları bunlarla doluyor. Malzemeler Springfield MRF'e veya başka herhangi bir tesise geldiğinde çalışanların bunları tek tek ayıklamaları gerekiyor. Burada plastik poşet, streç film, tenis ayakkabısı ve hortum gibi malzemeleri arıyorlar. Evet, plastik de olsa bu tür hortumlar Springfield MRF'teki cihazlara dolanıp kapanmalarına sebep olabiliyor. Bu da fazladan iş gücü maliyeti doğuruyor. Çalışanların bunları ön elemeden geçirmeleri ve orada olmaması gereken şeyleri seçerek ayıklamaları gerekiyor. Aksi halde bunlar tesis makinelerine ciddi zararlar verebiliyor. Bir şeyin metal veya plastik olması onun doğrudan geri dönüşüm kutusuna atılması gerektiği anlamına gelmiyor. İstenmeyen şeyleri atık kutularına atmama konusunda ne kadar bilinçli olursak geri dönüşüm programımız o kadar verimli çalışacak ve bu tesislerin işletme maliyetleri de o ölçüde azalacaktır. Arkadaşımız burada sarılabilir veya sert plastik olan her şeyi ayırmaya çalışıyor. Mesela şu kablo gibi malzemeler ister istemez sistemimize dolanıyor. Bunları makinelerimizden uzak tutmak istiyoruz. Mesela cilt kapakları, bunun gibi şeyler. İşin en zor tarafı bu. Bu gibi şeyleri ayıklayıp dışarı atmak. Bu tür plastik şeyler, plastik poşetler, makine parçalarına dolanabilecek her şey yani makinenin durmasına neden oluyor veya problem yaratıyorlar. Burada alüminyum olmayan şeylere bakıyoruz. Bu banttan alıp şuradaki banda koyuyoruz. Plastik şişeyi o banttan kaldırıyor mesela. Gelen her türlü çöpü kontrol edip ayıklıyor. Sistemin sonunda tüm çöpler buraya düşüyor. Bunlar hep çöp. Bunlar çöp balyalarımız. Bu şekilde görünüyor. Balyalandıktan sonra sevkiyatı daha kolay oluyor. Her biri yaklaşık 700 kilogram ağırlığında. Maalesef bu tür çöplerle sürekli uğraşıyoruz. İnsanlar ben atık kutusuna atayım da gerisini onlar halletsin gibi bir zihniyete sahipler. Maalesef bu konudaki en büyük problemlerden biri wish cycling, yani iyi niyetli fakat bilinçsiz geri dönüşüm. İnsanlar ellerinde ne varsa geri dönüşüme atabileceklerini düşünüyorlar ama doğru olan bu değil çünkü sistemin yükünü artırıyor.
Buradaki asıl sorun kontaminasyon dediğimiz şey, yani o geri dönüşüm kutusunda olmaması gereken şeyler. Gelen cam malzemelerin sadece %30'u camdan oluşuyor. Yani büyük bir kısmı çöp. Baktığınız zaman her yerde kamyonlarla çöp taşındığını görürsünüz. İşin bir de emisyon tarafı var. Bu zorlu bir süreç. Geri dönüşüm kutunuza atabileceğiniz ve atmamanız gereken şeyleri bildiğinizden emin olun. Bunun için faydalı kaynaklar var. Recyclopedia gibi. 500'den fazla malzemeye göz atıp hangilerinin yeniden kullanılabilir olduğunu ya da özel toplama noktalarına götürülmesi gerektiğini öğrenebilirsiniz. Arkadaşlarınızı, komşularınızı bilgilendirin. Geri dönüşüm konusunda yanlış bilinen çok şey var. Eğer bilinçli bir geri dönüşüm gönüllüsüyseniz bu bildiklerinizi insanlarla paylaşın ve yayın. Başta şaşırsalar bile doğru bilgiyi öğrendiklerinde mutlu olacak ve yanlış bildikleri şeyleri düzeltme yoluna gideceklerdir. Bu malzemeleri geri dönüşüm kutunuza atmayın. Plastik poşetler, hortum, kablo veya led şeritler gibi sarılabilen veya birbirine dolanabilen malzemeler, şırıngalar, yiyecek atıkları, daha önce içinde tehlikeli madde bulunan kaplar, strafor, renkli plastik bardaklar, ampuller, tencere ve tavalar, hurda metaller, tabaklar ve elektronik eşyalar.